Gate T R'den herkese merhaba. Elon Musk kısa süre önce bir etkinlikte konuştu. Etkinlik sırasında kendisine yöneltilen Dogecoin sorusuna yanıt olarak verdiği cevapsa hem yatırımcıları heyecanlandırdı hem de Doge fiyatında ani bir yükselişe yol açtı. Geçtiğimiz süreçte Memecoin projesine verdiği destekle öne çıkan milyarder, elektrikli araç devi Tesla'nın bir noktada Dogecoin ödemelerini kabul edeceğini söyledi. Fakat o malum noktanın ne zaman olacağını açıklamadı. Uzun zamandır beklenen Dencun yükseltmesi dün Türkiye saatiyle on altı elli beşte gerçekleşti. Ethereum ana ağında başarılı bir şekilde etkinleştirildi. Ölçeklenebilirlik odaklı bir yükseltme olan Dencun, Layer iki için Ethereum'da özel bir veri kanalı oluşturulan özelliğe sahip ve işlem maliyetlerini önemli ölçüde azaltmakta. Bitcoin spot E T F'lere rekor miktarda bir milyar dolar girişin yaşanmasının ardından yükselişini sürdürdü ve yetmiş üç bin altı yüz dolar seviyesini test etti. altmış saniyede günün gelişmelerini öğrenmek için takip etmeyi unutma.